Bu bir haftadır. Bir haftadır yükselttiler fiyatları.
Neden?
Vallahi bilmiyoruz yani, bizler de halden alıp satıyız. Fiyatlar yani hep yükseliyor. Yarın öbür gün alacağımız fiyatlar işte belli değil yani. Vatandaş azar azar. Bütçesine göre. Bütçesine göre alıyor yani. Geçen hafta on iki buçuk lira on liradı. Bu hafta on beş liraya kadar çıktı. Haftaya ne olacağı hiç belli değil.
Soğan geçen hafta kaç liraydı?
Geçen hafta on iki buçuk liraydı. Şimdi toptan oldu on iki lira, on iki buçuk lira, on üç lira.
Bu kış fiyatlar daha da artar mı?
Öyle diye söylenti var. Daha da yükselecek diye söylüyorlar yani.
Fiyatlar çok pahalı abi. Yani düşünümüzün üzerinde fiyatlar. Emekliyiz yani işte azar azar almaya çalışıyoruz hepsini. Eskiden daha ucuzdu yani. Alım gücümüz daha fazlaydı. Fakat şimdi azar azar almaya çalışıyoruz.
Bugün on beş liraya yükseldi.
Ee, Bugün on beş olmuş. Ben cumadan aldıydım. Ee, on iki buçuğa da vardı, ona da vardı. Küçüklerinden aldım, ne yapayım? Lazım. Çok pahalı. Çok geçinemeyiz kızım. Çok pahalı.
Nasıl değerlendirelim? Alıyız hep, nerede var ucuz onları almaya uğraşıyoruz. Pahalısını alamayız.
Suyu da küçük patlıcan. Yüksek yani on beş lira bayağı bir yüksek fiyat. Öyle düşük bir fiyat değil yani. Çok aşırı olmasa da bir evde mutfağın patatesi soğanı olmadan olmuyor tabii ki yani. Muhakkak bunlar olması gereken şeyler. Muhakkak olması gerekiyor yani mutfakta. Ama tabii ki alınmıyor.
Artık bol bol alamıyorsunuz değil mi? Eskisi
Yani eskiden beş kilo beş kilo alıyorken şimdi iki kilo üç kilo alabiliyorsun, fazlasını almak on beş liradan. Düşünsene de beş kilo aldığını kaç para yapar? Yani tabii ki yüksek yani. Sadece patatesle soğanla da mutfak olmuyor yani. Bir tek burada gider olarak bunu vermiyoruz. Bu şartlara göre şu anda çok yüksek yani. Pazar fiyatlarına göre de çok yüksek on beş lira. Ha, üreticiye düşündüğün zaman da üretici de e, bana göre diyor maliyeti çok yüksek geliyor diyor. Ben de bu şekilde çıkarıyorum diyor. Nakliyesi var, o var, bu var diyor. Mecburen diyor. Bu fiyatı endeksleniyor. Ben de para kazanacağım bundan diyor. O da kendine göre haklı. Ama tabii ki yüksek. Yani bu şartlarda çok yüksek.